Herkese selamlar, sevgiler, iyi bayramlar arkadaşlar. Maalesef bu bayramda da yüzümüz gülmedi. Sebep çünkü boğaya girdik diyenler yine insanları maalesef yanılttılar. Biz ne dedik? Ya arkadaşlar, şu boğa kelimesini kullanabilmemiz için önemli olan şey şu. Kurumsal firmalar gelecek, büyük balinalar alım yapacak, borsalardaki problemler bitecek. Tabii ki Amerika tarafındaki faizlerin düşüşe geçmesi lazım. Belki bu ay 1.25 daha gelecek ve muhtemelen ilk yanılgım bu olacak. Ama akabinde 0-0 ve faizlerin düşmesi, resesyon muhabbeti var. Sonra 2024 Kasım ayında Amerika tarafında büyük bir seçim var. Başkanlık seçimi, muhafazakarlar, demokratlar, cumhuriyetçiler. Yani bu arada büyük bir kopuş olacak. Bu ortamda büyük bir boğa beklentim olmadığını defaatle söyledim. Ekstra olarak şunu da ekledim. Fiyat aralığı verdim. 30-40 bin dolar bizim için güzel rakamdır. Harika bir rakamdır. Üstü gelir mi? Çok düşük ihtimal. Ama 30-40 aralığında 2023'ü Bitcoin tarafında bitirirsek bizim için tatlı olur. Bunu da defaatle söyledim ve yine söylüyorum. Şimdi sizlere bazı şeyleri ekstra söylemem gerekiyor ki artık bunun zamanı gelmiş, geç kalmışım. Bu önemli konu şudur. Sizin Twitter'da, YouTube'da benim gibi izlediğiniz, orada burada internet sitelerinde takip ettiğiniz insanların işi gücü bu arkadaşlar. Yani adam oturur akşama kadar grafiğini açar, 3 tane, 5 tane, 7 tane ekranı odasında açıktır. Orada işlemlerini yapar. Bir mekana bağlı kalmak zorunda değildir. Yani Dubai'yi gezerken veyahut da işte Maldivler'deyken bilgisayarımızdan biz bu işlemleri yapabiliriz. Bu ne demek biliyor musunuz? Adamın bütün hayatı bu, bütün işi bu. Yani gündelik hayatta çalışıyorsanız, asgari ücretle çalışıyorsanız veyahut da doktor, polis, artık bir mesleğiniz varsa, öğretmenseniz sizinle alakalı değil arkadaşlar bu adamların yaşantı tarzı. Yani bu adam sabah oturur der ki şu işlemi açtım, yarım saat sonra kapattım der. Kapatılabilir. Siz ne yaparsınız? Sabah 8'de işe gidersiniz, öncesine kalkarsınız, akşam 5'te işten çıkarsınız, devamında eve geldim diyene kadar zaten 8-9 olur. İşlemlerinizi işte 8'den 9'dan sonra yarım saat, 1 saat yaptım yapmadım bir sigara parasına anlık işlem yaparsınız. İşte sürekli bütün işi gücü bu olan traderlarla sen aynı işlemi yapamazsın arkadaşım. Bu açık ve net. Bu yüzden bu kanalda da biz şunu söylüyoruz. Yani ben şahsen şunu söylüyorum. Arkadaşım, çalışan insanlarsınız. Çalışan insanlar var. Bu insanları 24 saat bilgisayarın karşısında tutamazsın. Ama o traderların ekipleri vardır.
O ekipleri dönüşümlü olarak takip edebilirler. Bilgi alabildikleri bir sürü kanal vardır. Onlar bir şekilde gemilerini yürütürler. Ayrıca botları vardır. Ben bile şu cahil aklımla bir bot yapmaya çalışıyorum. Neden? Abi bot alsın, satsın, bana haber versin. Ben sürekli takip etmeyeyim bazı şeyleri. O yüzden siz sürekli çalışıyorsanız yapmamız gereken biraz daha minimalize oluyor ve sade oluyor. Nedir bu sadelik? Bu dün akşam Twitter'da şunu paylaştım ben. Dedim ki arkadaşım benim aldığım nokta belli 99. Bunu artık cümle alem biliyor. Shiba tarafında 5099. Bir sonraki alım yerim 80. Benim için konu kapanmıştır arkadaşım. Ben uzun vadeci yatırımcıyım. İnşallah oradaki paraya ihtiyacımız olmasın tabii ki. Yani paraya herkesin ihtiyacı vardır ama oraya kadar inşallah düşmeyiz ekonomik problemlerden dolayı. Böyle bir problem varsa bunu yapabileceğimiz bir şey yok. Ama oradaki paraya ihtiyacın yoksa senin için önemli olan hedeflerdir. Yani ben hedefimi koymuşum, 99'dan alacağım diyerek almışım. Bir sonraki alımımı 80 seviyesine ayırmışım. İnerse oradan alırım. İnmezse de umurumda olmaz. %40'la param 10'a katlasın, 100'e katlasın. Bunun peşinde koşarım. Ama ben bütün malla birlikte giriş yaparsam maalesef düştüğünde uykun kaçar, ailevi düzenin, huzurun bozulur. Yani senin çalışan bir insansan ve ekonomik olarak bazı zorluklar yaşıyorsan ünlü traderlar gibi veyahut da gördüğünüz çok takipçili YouTuber veyahut da Twitter fenomenleri gibi işlem yapman olanaksız, imkansız arkadaşım. O yüzden biz burada sayfanın en başından beri şunu yaptık. Dedik ki arkadaşım burada alırız, burada ekleme yaparız. Sonra bir daha başka bir şey olursa diğer eklememizi yaparız. Gelelim BONE tarafına. Shiba tarafında durum bu. Ama Bone'de de olay farksız değil. Yani size 2 dolardayken bu Mücahit 2022'yi hatırlayın arkadaşım. Ben o isimleri unutmadım hiçbirisini. BONE 2-3 dolarda bitirirse bu yılı çok güzel olur dedikten sonra 2.30'lara BONE geldiğinde ne oldu kıvırcık? Hani BONE 10 dolar 100 dolar olamayacaktı bu sene diyenler vardı. Şimdi onların hepsi ortadan kayboldular. Ama biz hala buradayız. BONE için bu yılki hedefim de belli. Yine öyle 1000 dolar hedefi koymuyorum. 2022'de 1000 dolar hedefi koyuyorlardı Bone'ye. Sonra onlar şimdi geçmişler 3-5 tane çapulcu. Milleti tokatlamak için kanal açmışlar. Ekstra BONE sayfası. Kimsenin bilmediği gizli bilgileri vereceğiz diyerek böyle millete saçma sapan gaz veriyorlar. 20-30 tane böyle toplanmış çapulcular aralarında grup kurmuşlar. Arkadaşım grup kurmakta basit bir şey yok.
Yani benim şimdi bir tane kanalım var. Telegram kanalım. 4000 takipçisi var. Ben oraya bilgiyi atıyorum. Oradaki insanlar faydalanıyor. Oluyor, bitiyor. Bu. Yani bu 40 bin olsa ne olur? 400 bin olsa ne olur? Benim için önemli olan piyasanın yükselmesi. Benim Twitter'ımda 10.000 takipçi varmış. Yani ne yapayım yani? 100 bin olsa ne yapayım? Bitcoin burada olduğu sürece, Shiba burada olduğu sürece. Yani buradan Shiba 1 sente çıksın, benim hesaplarımın hepsini kapatayım abi yani. <laughs> Çok da umurumda olur ne Twitter'ı ne YouTube'u. Bizim olayımız nedir? Para kazanmak. Parayı nasıl kazanacağız abi? İşte onu söylüyorum. Sakin. Sinirlerimize hakim olarak. Kimsenin gazına gelmeden. BONE 2-3 dolara gelirse güzel dediğimizde BONE 1000 dolar olacak deyip 2 dolarlardan millete BONE'yi aldırdılar. Sonra onların hepsi ortalıktan çekildi. Suçlu kim oldu? Suçlu yine biz olduk. Ama BONE tarafından çok fazla üstüme gelemiyorlar. Şimdi Shiba tarafından gelmeye çalışıyorlar ama abicim bak kasıtlı yapıyorsa tamam, onu ayrı zaten. O kul hakkı mul hakkı, onu zaten hakkımız haram olsun. Ama bilmeden yorum yapan arkadaşlarım size söylüyorum. Yani benim alım yaptığım yer %40 ile 99, bir %40 ile daha 80 seviyesine alım yapacağım. 2 aydır ta 10 Mart'ta falan yapmıştım ben alımımı. 2 ay oldu. Ben hala daha dokunmadım. Mart 10, pardon 1,5 ay olmuş. 40-45 gün olmuş arkadaşlar. <clears throat> Ben hala daha Shiba'da yeni bir alım, yeni bir satım, herhangi bir şey yapmadım. Sabırla bekliyorum. Senin takip ettiğin sayfalar efendim her gün 100 kat kazanıyorlar. Abi kazancı bol olsun. İnanmıyorum. Böyle söylüyorsa okey, kazanabilir. Ama ben inanmıyorum. Bu kadar her gün 10 kat 100 kat para kazanıyorsa koyalım o zaman Merkez Bankası'nın başına, adam devletin parasını 100'e katlasın, 200'e katlasın. Bu çok mantıklı gelmiyor bana. Her gün kazanıyor. Ben kaybettiğim bir nokta var. Muhtemelen 3 Mayıs'taki faiz kararlarını muhtemelen tutturamayacağım. Ta Ocak ayında söyledim. İlk ikisini tutturduk. Bu sefer muhtemelen tutturamayacağım. Ben kaybımı söylüyorum. Ama yatırım olarak benim hala zararım yok. LEASH tarafında 420'den aldım ilk alımımı. İkinci alımımı 320'den yaptım. Şu anda 370 seviyesinde. Tam böyle aldım ve alacak verecek yok benim şu anda. Ama LEASH için bir daha son alımımı yapacağım yer 250 dolara inerse oradan yapıştıracağım. Abi sen şimdi onu almak için nakitim var diyorsun. Bunu almak için nakitim var diyorsun. Biz ne yapalım?
Abicim işte o kadar nakitin yoksa veyahut da hayallerini karşılayacak kadar ne diyelim yoksa bir sermayemiz, o zaman şunu yapıyoruz. Ben 4 yıl bekleyeceksem veyahut da ben 2025 hedefi koymuşsam, 2 yıl hedefi koymuşsam sen 6 yıl hedefi koyacaksın. Bekleme süreni uzatacaksın. Bir an önce ben 2025'e sağlam gireyim, bir 100 bin dolarlık bir parayla hazır beklemek istiyorum 2023 bitmeden diyerek gidip de marjinde işlem açarsan, orada burada bilmeden işlem açarsan geçmiş olsun. Senin elindeki para da gider. 3 gün önce işte bizim Bitcoin 31 bin dolardan 28 bin dolarlara düştüğünde bütün ünlü fenomenler, YouTuber'lar, cartı curtu hepsi long işlem açtım diyerek bas bas bağırdılar abi. Yükseliyoruz. Tamam, geri çekilmemiz, düzeltmemiz bitti. Omuz başımızı yaptık, bacak omuza yaptık. Olayımız bitti. Buradan artık devam edeceğiz dedikten sonra Bitcoin'in geldiği yer neresi abi? 27 bin dolar. Ne oldu o kadar işlem? O yüzden kimsenin piyasada bir şey bildiği yok. Biz de bir şey bilmiyoruz. Ama projelerle alakalı bir haber, gelişme olduğunda da bunu sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Yaptığım olay bu benim. Yani size burada mali danışmanlık falan yapmıyorum. Kimseye al demem, sat demem. Bana ne? Ben böyle yapıyorum abici. Ve bazı arkadaşlarımız piyasayı kontrol edemiyorlar, takip edemiyorlar. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Akıllarında soru kalmış. Geçen bir tanesi yazdı mesela. Abi MetaMask'a parayı nasıl göndereceğiz? Şimdi bizim arkadaşlar okuyorlar. Abi böyle saçma soru da sorulur mu? Hala MetaMask'ın kullanılmasını bilmiyor mu? Falan diyor. Abi insan bilmiyor olabilir. Ben işte o kitleye bilmedikleri çok basit olan şeyleri anlatmaya, projelerin içeriğini göstermeye çalışan bir fakir fukara, cahil cühela bir insanım. Bildiğim kadarıyla da aktaracağım. O yüzden ben şöyle yapıyorum arkadaşım. Basit mantıkla. Her gün 100 kat kazanmanın peşinde değilim. 6 ayda bir 3 kat kazansam bana yeter. Veyahut da 2 kat kazanayım. Her 6 ayda paramı 2'ye katlarsam matematiğini yapın. Muhtemelen 7 sene sonra milyon dolarınız oluyor. 1000 dolarla işlem yapsanız milyon dolarınız oluyor. 6 ayda bir paranızı 2'ye katlasanız. Matematiksel olarak konuşuyorum şu anda. Ama biz ne diyoruz? Diyoruz ki arkadaşım 6 ayda bir 2 kat yapalım. 3 kat yapalım. Uzun vadeli yapalım. Belli bir yere geldiğinde bu 2024'ün sonu mu olur, 2025'in sonu mu olur bilmem. O zaman 10 kat, 20 kat, belki bazılarında 100 kat yakalayalım. Bir an önce orası için hazırlıklarımızı tamamlayalım. Bu 2023'ü de ben direkt öyle görüyorum arkadaşlar. Yani 2019'a benzetiyorum. 2020'de artık yani daha da yükselmez bu. Bir kere daha yükseldi 13 binlere Bitcoin tekrar geriye geldi.
Ne olacak bu Ethereum'un hali dediğimiz zamanlar arkadaşlar. Sonradan bir 2021 yılı geldi ki hatta 2020'nin ne diyelim Eylül'ünden sonra öyle bir sezon geldi ki yani her açtığımız gün yükseliyoruz abi. Her açtığımız gün yükseliyoruz. CHZ diye bir şey vardı abi. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Dedik daha yükselmez dedik, yine yükseldi. En yükselmez dediğimde artık biz eskiler CHZ'den sattıktan sonra yeni yatırımcı girip 2021'in kurbanları varsa iyi bilirler. CHZ'den girip sonra Chiliz düşünce abi aşağıya, sonra suçlu Chiliz oldu. Aynı muhabbet olacak. Onun için şimdiden ne yapıyoruz? Yerimizi, koltuğumuzu hazırlıyoruz abi. Gelelim ekosisteme. Ekosistemle alakalı hiçbir yeni gelişmemiz yok. Burada Kusama'nın mı suçu varmış, Kalın mı suçu varmış, Rayoshi'nin mi suçu varmış, o mu bu mu? Abi sonuç ortada. Ben anket yaptım. Projelerimi merak ediyorsunuz, fiyatımı merak ediyorsunuz. Yani ben Shiba'nın projeleriyle mi ilgileniyorum dedim, fiyatıyla mı ilgileniyorum dedim. %70'e yakını abi bize fiyattan konuş. Bu para ne zaman yükselecek, ne zaman ben 1 dolar? <laughs> Bunu soruyorlar genelde. O yüzden proje tarafına baktığımız zaman herhangi bir gelişme yok. Fiyat tarafına geldiğimiz zaman buradaki Bone'nin şu anda 1 doların altına inmesindeki suç Kusama'ya atılıyor. Şimdi bilmiyorum hangi mantıkla bu yorum yapılıyor ama bak Kusama'yı savunmak için söylemiyorum abi. Yani Ethereum için de konuşabiliriz. Ethereum 2000 doların altına indi, 1800 dolara geldi. Vitalik satış yaptığından dolayı mı sizce iniyor? Veyahut da arz talep, yani alıcı sayısından fazla satıcı sayısının çoğalmasından dolayı mı düşüyor? Veyahut da Bitcoin. Satoshi Nakamoto mu öldü de Bitcoin tekrar 31 binden 27 binlere geriledi ki büyük bir çöküş diyemeyiz buna. Tekrar 15'lere inmediği sürece bence. Ama 27 bin dolarda da bir ufak altları ezdi. Ama buradaki olay Satoshi Nakamoto mu sattı veyahut da insanlar genel olarak Bitcoin'i almak yerine satmayı mı tercih ediyor? Bundan dolayı da değeri mi azalıyor işte. Mantık burada. Bizim BONE düşünce Kusama suçlu oluyor. Yani Kusama elindeki boneleri sattığından dolayı düştüğüne inanan insanlar var. Öyle değil arkadaşlar. Samimi olanlara söylüyorum. Nedir? Etrafınıza bakın veyahut da gruplarda bakın. Shiba'nın gruplarına, yerli yabancı. İnsanlar ben şuradan aldım demeye mi başladılar veyahut da abi daha fazla düşer mi? Yine satalım mı? İşte insanların bu arz talep ilişkisinden dolayı da değer kaybeder. Shiba'nınki de aynen bu şekilde. Kusama'nın elinde millet sanıyor ki trilyonlarca Shiba var. Yok ki abi, cüzdanları görüyoruz işte. Yani o cüzdanları görebiliyoruz. O yüzden Kusama'ya bu anlamda fiyat anlamında laf etmek bana mantıklı gelmiyor. Yani onu aklıma oturtturamıyorum. Yani suçlu bulabilsek gidip dövsek. Ama suçlu o şekilde olmaz ki abi. Kripto para piyasası düşüyorsa gelelim burada ben size açayım şöyle bir hızlıca. Evet. Ne olmuş? BNB mesela 100 330 dolar. O düşmemiş. Doge mesela %10 düşüş yaşamış. 8 centlere kadar gerilemiş Dogecoin. Şimdi burada Elon Musk'ın füzeyi atıp dünyanın şu ana kadar gelmiş geçmiş en büyük projesinin havada patlamasıyla bunun ne alakası var? Çünkü şu, bu proje başarılı olsaydı insanların alımları çoğalacaktı. Ama Elon Musk kendisi almıyor bu arada. Bu başarılı oluyorsa ha demek ki Doge 1 uydusu başarılı olacak deyip alımlar yükselecekti ve arz talepten dolayı fiyatı yükselecekti. Füze havada patlayınca Dogecoin'ler cebimizde patladı. Yine senin, benim veyahut da büyük kurumsalların veyahut da büyük hesapların botlarının sayesinde şu anda %10 düşmüş durumda. 24 saatlikte %5 düşmüş. Abi şimdi Shiba hala düşüyor. Yükselmedi. Evet. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar burada işte sizinle aynı fikirdeyim. Yani şurada aynı fikirdeyim. Bitcoin 15.000 dolardan tamam 31.000 dolara çıktı. 2x yaptı. %100 kazandı. Evet. Bizim Shiba'mız 77'den kalktı. 14 olamadı. Doğru. Hiçbir problem yok. Matematiksel olarak bu böyle olmalı değil miydi? Evet. Bitcoin'le birlikte Bitcoin yukarıya doğru çıkarken örnek veriyorum AVAX. AVAX ne yaptı abi? Dip noktasına bakalım. AVAX burada 10 dolarlardan geldi. 21 dolarlara kadar çıktı. Çıktı mı? Çıktı 21 dolara. Demek ki bazı projeler bunu başarmış. Shiba bunu başaramadı. Bu son Bitcoin'in rallisinde, yürüyüşünde bunu başaramadı. Kesinlikle haklısınız. Peki bunu neden başaramadı? Soru işareti burada. Benim aklımdaki şey şu. Şahsen kendi adıma söyleyeyim. Ethereum tarafında bizim çünkü Shiba'nın asıl böyle yükselişlerini sağlayan şey Ethereum'un balinalarıdır arkadaşlar. Ethereum'un o sağlam cüzdanları vardır. Milyonluk cüzdanları vardır. Onlar ne zaman ki Shiba'ya Deyip geldiklerinde bizim Shiba'mız coşar. Yani benim oradaki 3-5 milyarlık Shiba'mla senin oradaki 10-15 milyarlık Shiba'nla 100 milyon 200 milyon Shiba'yla değil arkadaşlar. Milyon dolarlık adamlar alım yapıyorlar. Adam bir ekleme yapıyor. 22 milyon dolarlık küçük bir ekleme yaptı diyor. Altyazı geçiyor şimdi sitelerde. Şimdi 22 milyon dolarlık küçük bir ekleme yapan adamın hesabının büyüklüğünü sen düşün. Bu gibi hesaplar, bu gibi cüzdanların taleplerinin gelmesi lazımdı. Gelmedi. Muhtemelen Ethereum üzerindeki şu güncelleme, Ethereum tarafında bazı FUD'ların ortaya çıkması küçük küçük. Ama sonuç olarak ne görürsün dersen abi Ethereum'da yoluna yavaş, dolu dizgin gidiyor. Bizim Shiba tarafında şu anda sadece beklediğimiz Shibarium. Testimiz fena görünmüyor ama ben yatırımcı olarak konuşuyorum şu anda. Neyi görmek istiyorum? Abi Shibarium çıksın. Şu Shibarium ağında kaç tane proje var onları bir görelim. Matic'le mi kıyaslıyoruz? Solana'yla mı kıyaslıyoruz? Hepsiyle, Loopring'le mi? Hepsiyle bir kıyaslayalım. Sonra Ethereum kullanan, ERC20 kullanan herkese, Ethereum ağını kullanan herkese diyelim ki arkadaşım Shibarium beleş, gelin buraya. OpenSea'de işlem yaparken niye 50 dolar 100 dolar veriyorsunuz? Shibarium'la bunu daha ucuza yapalım, 1 sente yapalım, 1 sentin de onda bir fiyatına yapalım diyerek bunları çekersek ondan sonra ben yürüyeceğimize inanıyorum. Ama son rallide evet Shiba tarafı yürüyüşünü yapamadı. Tekrar Bitcoin yukarıya doğru giderse Shiba'da bir hamle beklerim arkadaşlar. Gündelik bayram değerlendirmem aşağı yukarı böyle. Birazcık böyle dağınık, birazcık da video uzun oldu. Artık kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bayramda çok konuşamadık. Bugün acısını sizlerden çıkarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yine söylüyorum. Beni bazen şeye sürüklüyorlar. Bak gördün mü birisi 100x vurdu. Sen hala %10 kazançtasın. Hala hatta Shiba şimdi aldığın yere gelmiş. Hiç karın yok. Evet. Benim yok. Tamam. 100x yakalayan varsa Allah bereket versin. Hiç gözüm yok. Ben kendi cüzdanıma bakarım. Milletin FUD'una, FOMO'suna da asla aldırış etmem. Ve yine söylüyorum. Sakin, uzun vadeli yatırımcıyım. Günlük, haftalık, yani Shiba şuradan %100 yapsa yine benim umurumda olmaz. 10 kat yapsa mutlu olurum ama benim elim cüzdanı bozmaya gitmez.
Ben bir güzel bir sağlam boğa bekliyorum. Ve bu boğanın sonucunda da stressiz, mutlu bir şekilde piyasadan ayrılmak istiyorum. Yani benim oradaki sepetimin %20'sinin bile benim bundan sonraki hayatımı rahatlatacak seviyeye gelirse benden mutlusu yok arkadaşlar. Ama şu anda %50 yükselse ben satar mıyım? Satmam abi, niye satayım? Yani son olarak az sonra bir tane tweet paylaşacağım arkadaşlar. 2011'de bir tane hesap şey yapmış. Tweet atmış. Mt. Gox'la birlikte patlayan Mt. Gox var ya arkadaşlar, Mt. Gox. Mt. Gox'la birlikte Bitcoin 1.3 dolara vurdu diyor. 1 dolar 3 sent, 30 sent olmuş Bitcoin. Onun heyecanını paylaşmış 2011 yılında tabii ki. Yani o zaman adam 1000 dolarlık böyle öylesine almış olsaydı şu anda nereden baksanız 1000 Bitcoin oluyordu falan filan. Almış mı? Vallahi hala Twitter'da o hesaptan mesaj atmaya devam ediyor. Almış gibi durmuyor. Veyahut da aldı, 1 dolarlardan aldı. Atıyorum 5 dolardayken sattı. Benim gibi Solana'da ben aynı hatayı yapmıştım. Ben şu anda hani Shiba'dan daha fazla yine diyorum Bone'den. Bone'nin şu anki fiyatının da yaklaşık 1 dolar olması bana bir işaret olsun. İnşallah 10 sene sonra hani Bone 2000 dolar falan inşallah o günleri konuşuruz. O zaman da işte şu anda hani fee olarak ödediğim 5-6 tane Bone'yi bile arar duruma geliriz inşallah. Öyle yükseliriz. Ama Bone'den de daha fazla da Leash tarafında hype bekliyorum, değerlenme bekliyorum arkadaşlar. Bu da benim açık, seçik Shiba ile, Bone ile, Leash ile alakalı beklentilerim. Daha ne merak ediyorsunuz bilmiyorum. Onu da söylerim yani. Hiç problem yok. Abi sepetinde neler var? Sepetimi zaten söylüyordum ama yine söyleyeyim arkadaşlar. Avax da var. Solana'ya uzak duruyorum artık. O 32, 31 dolarlardan bir işlem yapıp satmıştım. Şansa satmıştım onu bu arada. Sonra 8 dolarlara kadar inince Solana tarafı hala bende duruyor arkadaşlar. Bulaşmadım. Alırsam da inşallah unutmam, aldım derim. Majörlerde Cardano var. Dogem zaten var. Hala dokunmadım. Yani 70 senti gördükten sonra da dokunmadım. Şimdi de dokunmuyorum. 50'si 55 seviyesine ekleme yapmıştım. Yine Doge tarafına. Biraz daha böyle devam ederse hani 80-70 seviyesinden son bir dibini sıyırmak için yine ekleme yapabilirim Doge tarafında. Küçük coinlerde ne yapıyorsun? Abi bak, küçük coinler dediğim hani 10 milyon 20 milyon doların altındaki market cap'i olan kripto paralar var ya.
Onlara işte cüzdanıma göre 50 dolar, 100 dolar. Gidip de oraya ben 50 bin doları bağlamam. Bu da benim tarzım. Ben yapmıyorum. Riski seviyorsan buyur. Ben en fazla 50 dolar, 100 dolar. Çok böyle hani afaki hoşuma giderse bir 300 dolar. Tamam. Hani gidip de oraya ben 20 bin dolar, 30 bin dolar, 50 bin dolar koymam arkadaşım. Koyamam. Yani benim elim oraya gitmiyor. Neden? Örnek veriyorum. 1 milyon dolarlık market cap'i olan bir kripto paraya 100 dolar koyduğumu düşün. Şimdi bu para 100 milyon dolar olursa benim param 10 bin dolara yükselir. 100 dolarlı. Bu para işte 1 milyar dolara ulaşırsa benim elimdeki para 100 bin dolara yükselir. 100 dolarım. Bu eğer ki değerlenirse ben yine kazanırım arkadaşım. Daha az kazanırım ama risksiz kazanırım. 50-100 doların gitmesi beni üzmez. Atıyorum 50 tane projeye girdim ben böyle. 50 dolar 100 dolarla 50 tane projeye girdim. Bunların 49'u tutmasa bir tanesi tutsa bana yeter. Benim zararım zaten çıkar. Ama gidip de her birine dağıtmak, sepet yapmak yerine birine 50 bin doları koyup sonra böyle arkasından ona aşık olmak, işte bu platonikleşiyor sonra. O aşık olduğun coin sana cevap vermiyor. Sonra huzurun kaçıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdilik benden bu kadar. Hakkına girdiğim varsa hakkınızı helal edin. Mübarek bayram. Benim hakkıma giren yok arkadaşlar. Birisi kıvırcığımızdan eleştiriyor. Birisi tipimizi beğenmiyor. Sesimizi beğenmiyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hiç önemli değil. Bazen de siyasi yorumlar geliyor. Yani ben kanalda siyaset konuşmuyorum. Bir arada Fenerbahçe Galatasaray olduğu zaman bir o zaman arkadaşlar futbolu da o zaman konuşuyorum. Ben mesela Galatasaraylıyım ama bu akşam Beşiktaş'ın maçı var. Biriyle maçı var. Abi iyi oynayan kazansın, bu kadar. O yüzden bu kanalda biz Shiba'nın haricinde başka bir şey bile konuşmaya imtina ediyoruz. Uzak durmaya çalışıyoruz. O yüzden beni öyle futbola, siyasete falan sokamazsınız arkadaşlar. Ben parasını düşünen, cebini düşünen, inşallah gelecek hayatında dünyanın her yerini görebilmiş bir kardeşiniz olarak sizlerle olmak isterim. Yani bir gezgin kriptocu olmak isterim. Yani kuzey ışıklarının altında, ertesi hafta Çin Seddi'nin üzerinde, Mısır piramitlerinin yanında ben böyle bir hayat istiyorum. İnşallah şansımız da yaver gider. Aklımızda kullanıyoruz tabii ki. Allah da yardım ederse, biraz da nasibimiz varsa o günlere ulaşırız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosudur. Mutlu, sağlıklı, huzurlu ve nice bayramlar görebilmek ümidiyle esen kalın, hoşça kalın.